İyi günler sevgili izleyiciler. Bir Varedenler programıyla da sizlerleyiz. Bugün Nefel Kadın Kolektifi'ne geldik. Arkadaşlarımız içeride bizi bekliyorlar. Kendileri bize yaptıkları ürünleri gösterecekler. Gelin beraber gidelim. Merhaba. Evet sevgili izleyiciler. Şu anda e, atölyemize geldik. Arkadaşlarımızla beraberiz. Öncelikle merhaba diyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi burada farklı bir yapı var. Burası e, emeğin birazcık direnişi ve beraber bir şeyler üretme durumu.
Hı hı, hı hı.
E, siz ki herhalde kolektif diyorsunuz daha çok buraya.
Evet, evet. Kadın Kolektifi.
E, önce sizi tanıyalım o halde. Oradan bu kolektifin nasıl çıktığını ve nasıl bir e, hal aldığını sizden görelim.
Evet. Kolektifimiz öncelikle Önce Çocuklar Derneği çatısı altında e, gönüllü annelerin başlatmış olduğu bir hobi atölyesi olarak başladı. sekiz e, kadınla e, ve bu atölyenin devamında bir talep gördük. E, bu talebi e, gerçekleştirmek için de bu yola çıktık. E, sekiz kadınla çıktığımız yolda şu anda altmış dört kadına ulaştık.
Çok iyi.
E, amacımız derin yoksulluk içinde olan kadınlara ulaşmaktı. E, evinde çalışma imkanı bulamayan, çocuğundan dolayı, eşinden dolayı, e, ekonomik durumlarından dolayı çalışma imkanı bulamayan kadınlara ulaşmak. Çünkü e, hepsi üretken kadınlar, e, ellerinde bir emek var. E, o emeği biz de hayata geçirmek istedik. E, kendi evlerinde örerken bunun karşılığını bulamıyordu arkadaşlarımız. E, sömürülüyordu, e, Ücretlendirme açısından. Biz de bu çatı altında buluşalım dedik. Nefel Kadın Kolektifi'ni kurduk. iki bin yirmi yılında kuruldu Nefel Kadın Kolektifi. Ee, ve bugün de e, şu anda burada bulunduğunuz yerimiz e, Nefel Natural Toys olarak mağazamızda hizmet vermeye başladık.
Pandemi dönemiyle sanki kurulmuşsunuz. iki bin yirmi dediğinize göre
Tabii, evet. E, biz üretimin tamamıyla durduğu bir süreçte e, üretime girdik ve kadın olarak bir de üretime girdik ve yalnız kadınlar olarak üretime girdik.
büyük bir üretime kalkıştınız.
E, amacımız tamamıyla çocukların doğal oyuncaklarla oynayabilmesi, sağlıklı doğal oyuncakla oynayabilmesi ve bu tüketim çılgınlığına bir son vermek adına. E, çocukların kendi kültürlerini, kendi dillerinde, kendi kültürlerinde oyuncaklarıyla oynayabilmeleri, dokusu olan, e, hissedebildikleri, e, dokununca kırılmayan, e, işte o tüketim çılgınlığının önünü geçmek adına biz bu işe giriştik. Ve şu anda da e, çok da iyi gidiyoruz çünkü çocuklar bununla oynarken daha keyif almaya başladılar. Çünkü oyuncak elinde kırılmıyor e, ve zararlı değil, doğal e, malzemelerle üretiliyor oyuncaklar. Ve anneleri tarafından ya da ablaları tarafından ya da teyzeleri tarafından yapılıyor.
Ya da sizin tarafınızda.
Ya da bizim tarafımızdan yapılıyor. E, Nefel Kadın Kolektifi bu iki bin yirmi yılından bu yana e, bir proje e, hak kazandı. O projede Çocuğun Rüyası, Kadının Dünyası projesi. Bu da stop motion tekniğiyle animasyon çizgi film çektik. E, tamamıyla evinde sadece çocuğuyla ilgilenen, e, ev yaşamı, özel yaşamı olan kadınlar kamera karşısına geçtiler, kamera arkasına geçtiler.
Çok güzel.
E, seslendirme yaptılar. E, onlar için çok çok keyifli bir şeydi. Ben de bunların içindeyim. Kızımla birlikte dahil oldum. E, sekiz anne sekiz çocuk e, hikayesiydi. Çocuklar senaryosunu yaptı tamamıyla bağımsız olarak. Elif Ergezen yönetiminde e, yapılan bir çalışmaydı. E, anneler de e, karakterleri ördüler. on beş santimlik karakterler örüldü. İçlerine tel yerleştirilerek. Tamamıyla amatörce yapılan bir şeydi. Yani hiçbir profesyonel destek almadan amatörce yapılmış bir çalışmaydı ve çok ses getirdi. Ee, çok da keyifli oldu çocuklar için, anneler için. Güzel bir anı oldu bu. Şu anda ana dilimi <laughs> konuşamıyorum ama çünkü programımız, formatımız böyle.
Evet.
Ee, ama e, bütün çalışmalarımızı mümkün mertebe ana dilde yürütmeye çalışıyoruz.
Çok güzel, elinize sağlık.
Stop motion'umuz da zaten e, ana dilde seslendirmeler yapıldı.
Çok güzelmiş. Ee, peki ileriye dönük başka projeleriniz var mı?
E, tabii ki var. E, amacımız e, Nefel'i büyütmek. E, Nefel'i sadece Türkiye içerisinde değil, Avrupa'da da büyütmek. Şu anda Avrupa'da bir organik mağaza, İngiltere'de bize desteğini sunuyor.
E, biz burada oyuncak üretip oraya gönderiyoruz. E, amacımız Avrupa'da bir pazar oluşturabilmek. Çünkü Türkiye'de e, emeğin zaten yeri yok, kadının hiç hiç yeri yok.
Evet.
E, biz kadın ve emeği yan yana <laughs> getirdik. O yüzden e, ne yapabiliriz? Yani o yüzden sadece bir e, oyuncak hikayesi olarak bu olaya bakmayalım. Burada birçok kadının hikayesi var ve onunla yola çıktığımız için yolumuz çok uzun ve durmayı da düşünmüyoruz.
Yani umarız o yolda daha da güzel şeylerle karşılaşırsınız ve devam ettirirsiniz.
Umarım.
Ee, biz size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, biz diğer arkadaşlarla da biraz sohbet edelim. Hem de bize yaptıkları ürünleri nasıl yaptıklarını da göstersinler.
Tabii, tabii. Hı hı, hı hı.
Ee, bize bir ürün çıkartırlarsa en azından biz de deriz ki işte bakın böyle oluyor arkadaşlar diye.
Evet. Evet. Ee, bize ses olduğunuz için biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ee, şimdi önce biz sizi tanıyalım. Ardından burada neler yapıyorsunuz bize anlatın.
Ee, tabii, ismim Yıldız Halefoğlu. Ee, Bağlar'da yaşıyorum. <laughs> Buraya gelmek biraz şey oluyor.
Evet.
Ne yapıyoruz? Oyuncak yapmaya geliyoruz. Evdeki o boş vaktimizi e, burada değerlendirmeye çalışıyoruz. Organik oyuncaklar yapmaya çalışıyoruz.
Ee, biz sizden şimdi bir e, ürün yapmanızı istesek e, gösterebilir misiniz bize?
Tabii. Ee, önce aşamalarını mı anlatayım? Önce direkt şeyin, herhangi bu boy bir bebeğe önce ayaklardan başlıyoruz.
Tabii aşamalarını anlatırsanız.
Şu an ayak tabanından başlıyoruz.
Hı hı.
Biraz bir bebeğin serüveni uzun sürüyor. dört beş gün sürüyor. Onu da söyleyeyim, kolay olmuyor.
Başlayalım o halde.
Yani önce renklerine, iplerine, her şeyine karar veriyorsun. Bir araya getirdikten sonra bunların bir de tarifleri oluyor. Aynı yemek tarifleri gibi öyle gelişi güzel yapamıyoruz. Her sırada sayılıdır, sayıları vardır. Ee, Yazılı olarak yanımızda durur.
İlmek sayısı da mı var?
Yani o vücut formunu e, verebilmek için, e, şekil verebilmek için sonuçta e, insan vücuduna benzetiyoruz çoğunu. Formu yakalayabilmek için sayılı gidiyoruz.
Tarifleri de bu arada zor elde edilen bir şey oluyor.
Evet.
Evet. Ee, örücüler dışında bir de bu tarifleri üreten bir kesim var. Onlardan e, satın alıyoruz tarifleri. Sonra kendi dernek üyelerimiz kendi aramızda kullanıyoruz.
Yapıyorlar.
Evet. Şu an e, iki bacak birleşimini yapıp gövdeye geçiyoruz. Böyle parçaları yaparken e, insana zor geliyor ama e, neticeyi gördükten sonra çok büyük keyif alıyoruz. E, herhangi bir karaktere büründükten sonra şöyle ikisi aynı boyda olduktan sonra işte bebeğimizin kaç santim olacağına da karar verdikten sonra e, bebeklerimizin bu arada ölçüleri var.
Ee, şu andaki aşama nedir tam olarak?
Şu anki aşama e, tabandan başladık. Çorapları oluşturduk. E, bacak bitiminden sonra e, iç çamaşırı oluşturuyoruz çocuklarda. E, İç çamaşırı, bebeklerde iç çamaşırı kavramı öğretmek için e, müşterilerimizin isteğine göre iç çamaşırı istiyorlar.
Hı hı.
Sonra ana gövdeye geçiyoruz. Şu an bel kısmındayız. E, adım adım gidiyoruz, sayılı gidiyoruz. Her sırada sayarak gidiyoruz ki e, bir insan formunu verebilmemiz için. Çünkü bu e, erkek bebektir. E, beli, bacağı falan hepsi sayılı o formu yakalayabilmek için. Şu an gövdede ilerliyoruz.
Gövde bittikten sonra da kafa,
Gövde bittikten sonra e, hayır e, kollarımız var.
kollar var.
Kollarımızı şu şekil e, birleştiriyoruz. Boyundan bitiyoruz. E, boyun bittikten sonra e, daha önce oluşturduğumuz kafamızı e, birleştiriyoruz.
Yerleştir.
Biraz sonra onu da geçeriz.
Tamam.
Şu an gövdedeyiz. E, kol birleşimine doğru gidiyoruz.
Tamam.
Tabii şu an yavaş örüyoruz. Evde bu hızla gidersek <laughs> on beş günde de bitmez.
Değil mi?
Daha hızlı örüyoruz, daha rahat örüyoruz. Ev ortamı tabii daha rahat. Büyük avantajı da orada. Evde örebilmemiz zaten. Evde üretiyor olabilmemiz. Bu benim yaptığım kırk santime yakın bir bebek oluyor. O yüzden bir beş gün sürüyor. Onlar küçük oyuncaklarımız, daha sıfır üç yaşlar için daha çok elle tutulabilir.
Adları ne bunların?
Kürtçe isim koyuyoruz. Ee, çocuklarımız hem daha çok hoşlarına gidiyor kendi arkadaşlarının isimlerini bebeklerinde gördüklerinde. Ee, şu an yaptığım bebeğin ismi Velat Bebek, erkek bebeği. Ayaklardan başladık, çoraplarla devam ettik, ee, iç çamaşırla bitirdik. Sonradan kolları birleştiriyoruz. Vücut formu bittikten sonra şöyle kafamız var. Ee, boynu dik dursun diye, hani çabuk yıpranmasın diye, sonuçta çocuk oynuyor.
Evet.
Şöyle bir e, boru koyuyoruz, sağlam dursun, dik dursun diye. E, birleştiriyoruz. Bebeğimiz şöyle şu hale geliyor, erkek bebeğimiz, Velat bebeğimiz. E, bundan sonra geriye elbisesi ve saçı kalıyor. Şu an saç ekmesini gösterelim. Saçı ekiyoruz.
Olur. Yardımcı olun. Şöyle toparlayayım size.
Çeşitli saç iplerimiz var işte, isteğe göre ipten isteyen var, doğal ipten isteyen var. Şöyle daha önceden kestiğimiz saçlarımız var. Şöyle tel tel ekiyoruz.
Bunlar da tek tek oluyor.
Tek tek. Bütün saçı tek tek oluyor. Şöyle tutuyoruz. Ee, çizgilerimiz var. Normal.
Aslında saç ekim merkezlerindeki yapı gibi tek tek bütün hepsi dikiliyor.
Aynı aynı tek tek şöyle tek tek ekiyoruz. O biraz vakit alıcı. Ee, benim iki küçük çocuğum olduğu için ben biraz daha geniş zamanda yapıyorum. En az dört beş gün benim sürüyor bebekler. Arkadaşlar daha kısa sürede de bitirenler oluyor. Bitimine yakın daha heyecanlanıyoruz neye benzeyecek diye. Çünkü çok farklı karakterde bebekler yapıyoruz. El yapımı olduğu için hepsi birbirinin hemen hemen aynı olmayabiliyor. Şöyle bebeğimizin saçı da bitti, Velat bebeğimizin.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Şöyle göstereyim. Bittikten sonra işte isteğe göre tarıyoruz. Ee, vücudumuz bitmiş hali bu. Geriye elbisesi, ayakkabısına karar veriyoruz ve giydiriyoruz.
Burada iki elbiseler var.
İki elbise var. Bebeklerimizin yanına bir yöresel elbise koyuyoruz. Ee, yöremize uygun geleneksel elbisemizi.
Hı hı.
Bir çift böyle elbisemi koyuyoruz. Bir de böyle modern tarzda dediğimiz bir elbise takımı var.
Bir de şöyle yine
Onu tamamen çocuğun isteğine, yani daha doğrusu alıcının isteğine bırakıyoruz.
yani aslında bunlar da bir ayrı emek. Hepsi yine örgü şeklinde.
Evet, evet, evet. Ee, hepsi giydirilip çıkarılabiliyor. Çocuk tek başına giydirip çıkarılabilir, kolaylıkla yapıyoruz. Hani hiç zorlanmıyor. Ee, ve siz de fark etmişsinizdir. İplerimiz pamuk olduğu için dokunma hissiyatı yaratıyor çocuklarda, rahatlama. Ee, plastik değil iplerimiz, yani naylon ip kullanmıyoruz. Şöyle pantolonu tamam. En çok bu bölümü seviyoruz. Bitip de elbisesini giydirdikten sonra şöyle yeleğini giydirelim.
Bittikten evet.
Keyifli oluyor neticemizi gördükten sonra.
Bir ürün çıkmış oluyor ve artık hazır.
Evet, bitmiş oluyor, hazır oluyor. Gördüğünüz gibi çocuklar kolaylıkla hem düğme kapatmayı <laughs> öğrenebiliyorlar.
Evet.
Şöyle şimdi ayakkabısını giydiriyoruz. Şöyle bağcıkları var. Oyuncaklarımız çok eğitici, çok fonksiyonlu.
Evet, aslında çocuklar
Giydirebilir, çıkarılabilir, yöreselliği öğreniyorlar. Ee,
kendilerine de uygulayabiliyorlar yani.
kendilerine uygulayabiliyorlar.
Bir nevi eğitim oyuncağı gibi.
Evet.
Çok şey öğretilebilir bu. Bu bebeğimizin, velat bebeğimizin bitmiş hali.
Evet, elinize sağlık.
Alan kişi güle güle kullansın.
Gerçekten e, çok güzel duruyor zaten.
Teşekkür ederiz. Bu da yöresel kıyafetimiz. Her bebeğimizin yanına bir de yöresel kıyafetini koyuyoruz. Tercihi çocuğa bırakıyoruz.
Aynen. Elinize sağlık. Biz diğer arkadaşımızın yanına geçelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Beraber biraz daha onunla sohbet edelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Merhabalar.
Merhaba hocam.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Candan Yürek. Ee, yaklaşık iki yıldır bir arkadaşın tavsiyesiyle buraya geldim.
Burada e, ne zamandır çalışıyorsunuz?
Zaten daha önce de yapıyordum ama bebek yapmayı hiç düşünmüyordum. Ama o arkadaşın tavsiyesiyle geldim. Gerçekten hani ilk gördüğüm zaman hani dedim ben mi yap, yani nasıl yaparım?
Evet.
Ama başladığın zaman hani bir imlekle başlıyorsun ama çok güzel şeyler çıkarıyoruz yani.
Evet, sonucu güzel oldu.
E, yani düşün e, fotoğraf sana gönderiyorsan o fotoğrafa bakarken o fotoğrafı e, işliyoruz. Yani baktığın zaman yani e, çok güzel şeyler, eserler çıkarıyoruz.
Evet.
Mesela sekiz kadınla başladık ama bugün bakıyoruz altmış yedi kadın. Mesela gerçekten istiyoruz bu iki yüz, üç yüz, bine de çıkabilir. Bütün kadınlarımız acı çekiyor. E, maddi yok yani gerçekten de iş yok. He, zorlanıyoruz da.
Zorlanan birçok.
Yani bugün rahatlıkla biz e, yani pandemiden dolayı bir servis tutacak kadar çocuğumuzu okula gönderecek kadar para da yok. Yani kadınlara diyorum hani evde kalmayın. Gelin gerçekten gerçekten psikoloji yeridir. Yani ben kendimi rahat hissediyorum.
Evet.
<laughs> Yani mutlu, belki moralli gelirim ama <laughs> keyifli giderim. Yani, yani gerçekten seviyorum.
Evet, çok önemli bu.
İnşallah başarırız da. Yani adım atmışız. Bence başarmışız da. Hani bu, bunu de, hani devamı inşallah bütün dünyaya da <laughs> gideriz yani.
Evet, devam da ediyorsunuz. İnşallah.
Yani bunu bekliyoruz hocam.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Size de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bize böyle bir şans verdiğiniz için spas.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bizi ağırladınız burada. Ee, biz artık sizden hani eklemek istediğiniz bir şey varsa onu alalım. Yoksa gidelim artık.
Ee, biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Emeğinize sağlık, başarılar diliyoruz. Ee, bizim de daha ileriye gitmemiz adına e, destekler bekliyoruz. E, çünkü bu kadınlarla beraber tek başımıza ilerliyoruz. E, o yüzden e, melek yatırımcı bekliyoruz. E, kendimiz adına bunu söyleyebilirim. E, ürünlerimiz de e, hem burada satış mağazamız hem Instagram üzerinden satış ma- e, sosyal medya üzerinde var. E, ayrıca Lilav Kitap Evi'nde ve e, Pırtuka Kurdi Kitap Evi'nde de e, ürünlerimiz satıştadır. E, bizim daha çok e, ilerleyebilmemiz için e, yine dediğim gibi desteklere ihtiyacımız var ve bu desteklerle güzelleşmemiz gerekiyor. E, güzelleşmemiz için işte üretiyoruz. E, bu anlamda projelere tekrardan devam edeceğiz. E, sosyal projelerde yine bulunacağız. E, çocuklar için, kadınlar için çocuk hak temelli, kadın hak temelli, dil hak temelli çalışmalar yürüteceğiz. E, buradayız, kadınlarımızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz bizler de.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Bir Varedenler programının daha sonuna geldik. Bugün emeğin dayanışmasını göstermeye geldik sizlere ve arkadaşlarımız anlattı. Siz de eğer ki destek olmak isterseniz çeşitli mecralardan destek olabilirsiniz. Biz e, size şu anlık bu kadar diyoruz ve başka zaman, başka programda görüşmek dileğiyle. İyi günler.